Oblomov, Stolz'un sözünü kesti. Ama bir gün gelecek işlerini bırakacaksın. Hiçbir zaman. Neden bırakayım? Sermayen iki katına çıktığında bırakacaksındır. Dört katına çıktığında yine bırakmam. Oblomov bir süre düşündükten sonra sordu. Peki, gelecekte sana yetecek kadar parayı kazandıktan sonra bir köşeye çekilip huzur içinde yaşamayacaksan ne diye ömrünün sonuna kadar didinip duracaksın? Stolz cevap verdi. Buna köy Oblomovluğu derler. Ya da devlet hizmetinde yükseldikten sonra onurlu bir emekliliği hak ettiğinde de mi bir köşeye çekilmeyeceksin? Stolz tekrar itiraz etti. Bu da Petersburg Oblomovluğu olur. Stolz'un bu dediği Oblomov'un canını sıktı. Peki o zaman ne diye yaşayacaksın? Dedi. Ömür boyu ne için didinip duracaksın? Çalışmak için, başka bir şey için değil. Emek. En azından benim yaşam tarzım, var olmamın nedeni, yaşamımın amacı emektir. Bak, sen emeği çıkarıp atmışsın hayatından. Neye dönmüş hayatın? Belki de son kez kurtarmaya, ayaklarının üzerine kaldırmaya çalışıyorum seni. Ve sen yine de şu Tarantiyevlerle, Aleksiyevlerle oturmayı sürdürecek olursan bütünüyle yok olacaksın. Kendi kendine bile ağır geleceksin. Sözünü şöyle bağladı. Ya şimdi ya da hiçbir zaman. Oblomov'u ilk defa geçen hafta duydum. Bu üşengeç adam ilgimi çekti. Hayat felsefesi, üşen, ertele, vazgeç. Rus yazar Gonçarov'un karakteri ama şöhret konusunda yazarını geçmiş sembol bir karakter. Doğru telaffuzu Oblomov şeklinde. Elleri ensesinde uzanmış bir adam düşünün. Genç, hiçbir engeli yok ama tamamen rahata rehavete gömülmüş. Çorabını dahi uşağı giydiriyor, saçını uşağı tarıyor. Evden çıkmaz, bütün günü pijamaların içinde geçirir. Arkadaşı ona iflah olmaz gamsız tembel diyor. Ama aslında gamsız değil, düşünceli. Yattığı yerde sürekli düşünür. Tam bir yatay zeka. Sürekli olarak neyi nasıl yapacağını planlar. Planlar bitmez, sıra icraata hiç gelmez. Fiiliyata hiç geçemez, fiili olarak yatmaya devam eder. Şimdisi olmayan adamdır Oblomov. Bütün işleri sonra yapacaktır. Bugünü de yoktur, hep yarınlara erteler. Bir şey yapılacaksa hemen şimdi aceleye getirilmemeli, üzerinde düşünüp iyice plan yapmalıdır. Yani işi sevmez, bir de kışı sevmez. Soğuk diye dışarıya adım atmaz. Dışarıdan gelenlere de mesafeli durur, üzerinde soğuk var diye yaklaşmaz. Yani hayatında en küçük zahmete bile yer yok.
Arkadaşlar onu dışarı çıkarmaya, hayata katmaya çalışır ama nafile. Ziyaretine gelenler kendi hayatlarını anlattıkça onlar adına üzülür. Bir meşguliyetten diğerine savrulan bu insanlar ne zaman yaşayacaklar diye sorar. Ona göre bu kadar koşuşturmaca yaşamaya engeldir. Oblomov bin sekiz yüzlerin Rusya'sında toprak sahibidir. Ailesinden kalan çiftlikte üç yüz elli köylü yaşamaktadır. Çiftliği kahya işletir ve gelirini bizimkine gönderir. Oblomov şehirde uşağıyla birlikte yaşamaktadır, çiftlikten gelen parayla geçinir. Aslında hayata atılınca memuriyete başlamış ve iki yıl kadar çalışmıştır. Bu dönemde her gün işe gitmekten şikayetçidir. Çalışırken en çok şaşırdığı şey herkesin hep bir acelesi olmasıydı. Masasındaki yazıların bile acelesi vardı. Üzerlerinde acele veya çok acele yazıyordu. Ama Oblomov acele işi hiç sevmezdi. O sonraların adamıydı. Evrak tasnifini ona bıraksalar herhalde evrakları üçe ayırırdı. Sonra, çok sonra, hiçbir zaman. Bir gün dairede ciddi bir hata yaptı, önemli bir yazıyı yanlış yere gönderdi. Müdürle yüzleşmek istemediği için gidip rapor aldı. Bir süre işe gitmedi. Derken istifa edip evine çekildi. Artık hayattaki tek amacı hayatın kenarında durup her türlü zahmetten uzak kalmaktı. Oblomov bu miskinlik içinde yuvarlanmaya başlar. Hiçbir işe elini sürmez. Zaten uşağı vardır, üzerini bile o örter. Tam olarak getir yiyem, ört yatem hayatı. Zamanla sağlığı da bozulur, sürekli yanan midesinde taş varmış gibi hisseder, nefes almakta zorlanır. Doktoru onu uyardı. Bu hayat tarzını üç ay daha sürdürürse kalpten gideceğini söyledi. Tembelliğin zirvesindedir ama rahat değildir. Yapması gerekenleri ertelediği için aynı problemler zihnine dönüp durur. Çiftliğin geliri her yıl azalmaktadır. Köye gidip durum yerinde incelemesi gerekir ama seyahati göze alamaz. Bir de oturduğu evden çıkıp yeni bir eve taşınması gerekmektedir ama bu işten de sürekli kaçar. Oblomov'un yetiştiği aile aşırı korumacı. Üşür diye evden çıkarmazlar, düşer diye bir şey yaptırmazlar. Eli kolu bağlı kalır, emellerinin peşinden gidemez. Oblomov'un çocukluk arkadaşı Stolz ise bunun tam tersi. Stolz'un babası bilinçli şekilde saldım çayıra Mevlam kayıra politikası izler. Annesi çocuğu hep korumak istediği halde ona engel olur. Stolz salma bir çocuk olarak emellerinin peşinde gider. Yunus Emre der ya, hiç kimse kendinden böyle olmadı. Kişiyi şekillendiren pek çok parametre var. Gençlik döneminde Stolz'un yaşam enerjisini ikisi bölüşmüş gibidir. Birlikte koştururlar, hedefleri vardır. Ama Stolz yurt dışına gidince bizim Oblomov'un içindeki ateş sönmeye başlar, akmayı bırakır, durgunlaşır. Rahat etmek için hiçbir işe karışmaz, evinden çıkmaz, emeksiz yemekle günleri geçer.
Yıllar sonra Stolz döndü ve Oblomov'u hamur gibi kıvrılmış yatarken buldu. Emeksiz bir yaşamın hayat olmadığını anlatmaya çalıştı. Oblomov sordu. Peki sence ideal hayat nedir? Herkes benim özlemini çektiğim bir hayat için uğraş vermiyor mu yani? Biraz daha cesaretle ekledi. Bütün bu koşturmalarımızın, tutkularımızın, savaşımızın, ticaretimizin ve politikalarımızın nedeni huzuru bulmak, kaybolmuş cennete kavuşmak değil midir? Stolz itiraz etti. Senin ütopyan bir çeşit Oblomovluktur. Oblomov görüşünü savunuyordu. Herkes huzuru ve rahatı arıyor. Herkes değil. On yıl öncesine kadar sen de böyle bir hayat aramıyordun. Oblomov geçmişi düşünerek şaşkınlık içinde sordu. Peki nasıl bir hayat arıyordum? Hatırla, düşün. Kitapların, çevirilerin nerede? Zahar bir yere tıkıştırmıştır onları diye karşılık verdi Oblomov. Bir köşede duruyorlardır. Stolz sistemli bir tavırla, demek bir köşede, dedi. Senin tasarıların, niyetlerin de o köşede yatıyor işte. Rusya'nın çalışan ellere, çalışan kafalara ihtiyacı olduğunu, bu nedenle gücün yettiğince çalışmak, daha iyi dinlemek için daha çok çalışmak gerektiğini, dinlenmenin ise hayatın başka bir çeşidi, sanatsal çok parlak bir yönü, sanatçıların ve ozanların hayatı olduğunu söyleyen sendin. Hatırlıyor musun? Kitaplarını okuyup bitirdikten sonra yurt dışına çıkıp ülke ülke dolaşacağını, yabancı ülkelerle kendi ülkeni daha iyi tanımaya çalışacağını söylüyordun. O zamanlar hep şöyle derdin. Hayat düşünce ve emektir. Bilinmeyen, karanlıkta kalan ama hiç ara vermeyen ve yapması gerekeni yaptığı bilinciyle ölen emektir hayat. Oblomov, Stolz'un her sözcüğünü büyük bir dikkatle dinliyordu. Evet, evet dedi. Sanırım hatırlıyorum. Tam olarak böyle söylüyordum. Stolz, Oblomov'u ayağa kaldırmaya çalışırken biz burada duralım, giriş bölümünde bırakalım. Gelişme ve sonucu merak edenler romandan devam etsin. Bu arada Oblomov'la ilgili çekilmiş eski filmlerin de bulunduğunu söyleyelim. Bu bölümde Oblomov'u tanıdık, Oblomovluktan bahsettik. Edebi kimden öğrendin? Edepsizden demişler. Biz de üşenmemeyi Oblomov'dan öğrenebiliriz. Bir sonraki kitapta görüşünceye kadar hoşça kalın.